Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bıldırcınlarımız bugün sabahtan itibaren çıkmaya başladı. Bu bıldırcınları on beş gün önce makineye koymuştum ben. Gördüğünüz gibi çok küçükler. Ufacıklar. Kendim böyle basit bir düzenek kurdum. Bir saklama kabı içerisinde küçük bir ana kucağı yaptım sırf bıldırcınlar için. Bu arada makinemizde civcivler çıkmasını bekliyoruz. Bugün nemini artırdık. Yaklaşık yüzde seksen doksanlara çıkarttığımız zaman çok daha iyi bir verim elde ediyoruz. Bugün yumurtalardan bir tanesi çatlamış. Dur gösterebilirsem onu size bir göstereyim ama kapağı da açamam. Evet, bir tane, bir tane daha, iki tanesi çatlamış yumurtalarımızın. Bu yumurtalar da kendi çiftliğimizdeki tavukların döl-, döllendirdiğimiz yumurtalar. Bakalım hayırlısı artık kaç tanesi çıkarsa tekrar sizlere bilgi vereceğim.